Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videonun, daha doğrusu e, videonun değil de çerçevenin sağ alt kısmında izlediğiniz şu an ekranın sağ alt köşesinde Marvel yazan kısmı tıklayıp kanala abone, abone, evet abone olmayı unutmayın. Ve videoya güzel bir like atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Sonuçta bizler de emekçiyiz burada. İşçiyiz. İşçi kaldı, ne alakaysa anasını satayım. Kafa gitti gene. Arkadaşlar bugünkü konumuz tabii ki Venom. Venom arkadaşlar. W O N Edirne, Mersin, Mardin, artık nereyse Venom. Arkadaşlar Venom'un özellikleri bu şekilde. Ben Venom'un sizlere bu şekilde özelliklerini okuyarak anlatmayacağım. Ne yapacağım? Tabii ki dövüş esnasında sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada okuyup canınızı sıkmak istemiyorum. Venom şöyle özelliği var, böyle özelliği var. Saldırısı şöyle artar, böyle artar, kritik böyledir. İşte yok isabet böyle vurur gibisinden söylemeyeceğim. Sonuçta bu bir oyun videosu. Biz bu videoyu izlerken keyif almazsak yani ne, ne anlamı kalacak değil mi? Bilgilenme, yani bilgi videosu, nasıl söyleyeyim, ders mi işliyoruz, ne anasını satayım. Şu kadar vurursa böyle olur, şöyle olur, hesap kitap işine giriyoruz yani. Ne gereği var? Sonuçta oyun bu. Şu anda kurduğum takım tamamen Venom odaklı bir takım arkadaşlar. Sinerji takımı. Ha, yani mutant takımı, takimi, evet mutant takimi değil yani. Mutant takımı değil. Sadece Venom odaklı bir takım kurmuş durumdayım. Miles Morales'i almadım. Klasik örümceği aldım. Klasik örümceği neden aldım arkadaşlar? Çünkü Elektro ile ekstradan saldırı bonusu getiriyor klasik örümcek. Miles Morales'i aldığım zaman sadece Venom'a saldırı özelliği getiriyor arkadaşlar. Green Goblin'i acaba koysak ne değişir diye baktım. Venom'un prestiji az öncekine kıyasla iki yüz düştü yani. O yüzden Green Goblin'i almasak daha iyi gibi. Green Goblin'in yerine Vulture'ı e, kadromuza tekrardan alalım. Neden? Gördük zaten az önce Venom'un prestiji beş bin üç yüz küsürlerden şu anda beş bin yüz doksan ikiye düştü. Miles Morales var. Bilmem işte e, Symbiote var, örümcek. E, Venom'un şöyle söyleyeyim, Vulture'ı alalım da öncelikle. Venom'un prestijini düşürüyor. Miles Morales'i aldığımız zaman olması gerekenden daha düşük oluyor. E, o yüzden klasik örümceğimizi aldık. Bilim karakteri kendisi biliyorsunuz. Klasik örümceğimizi aldık. Venom odaklı bir video sonuçta ve Venom'un e, prestijini arttıracak, Venom sinerjisinde Venom'un saldırısını, gücünü arttıracak bir sinerji takımı kurduk. Tabii ki her zaman olduğu gibi Ağa bağlanırken sorunların meydana gelmesi bizleri şaşırtmıyor. Doğru muyuz arkadaşlar? Kış askerine karşı bir deneme. Ee, daha doğrusu bu videonun genel amacı şu şekilde: Venom'u tanımak. Yani hiçbir şekilde el becerisiymiş, şov yapmakmış. Ben videolarımda o şekilde oynamıyorum. Hyperion'ı, daha doğrusu Hyperon'umu, Hyperon'um. O benim Hyperon. Hyperon'un, Hyperion diyeyim de anlayanlar da olsun. Hyperion'un abi el becerinin gelişmesi lazım. Eyvallah, teşekkür ediyorum sana bu cümleler için. Bir tanesi hakaret dolu sözcükler kullanıyorlar arkadaşlar. Hakaret dolu lan, biz burada emek veriyoruz. Videoyu çekiyoruz, ondan sonra videoyu e, montajlamadır, cattır, cuttur, müzik ekleme, bir sürü şeyler yapıyoruz. Yani kolay değil bu iş, bu tür işler. Yani kolaysa siz yapın. Siz iyi video yapın, biz sizleri izleyelim. Tabi burada övünmüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde benim gibi video çeken arkadaşlarımız var. Bu ağa bağlanır kere de var ya. Neyse, burada videoyu kestik de Allah'tan. Evet, Venom bu şekilde savaş, savaşırken anlatalım. Dediğim gibi arkadaşlar, hakaret dolu olumsuz cümleler kurmayın. Sonuçta herkesin kurduğu cümleler gün gelir devran döner, ahını almayın kimsenin. Yani sonuçta burada biz emek veriyoruz. Saçma sapan cümleler yazmak, o klavyeye basıp harflerle cümleler kurup sözcükleri sözcükleri birleştirip cümlelerle bize laf sokabilirsiniz. Yorsa siz yapın lan. Yorsa siz yapın. Adamı çıldırtmayın, cinnet geçirtmeyin ha. Burada böyle yapmayın etmeyin emek. Sokarım size, başlatmayın. Şimdi adamın ashabını bozmayın. Neyse biz Venom videosuna geçelim ya. Bunlara laf yetiştirirsek işimizden gücümüzden oluruz. Siktir gidin izlemeyin lan. Sizi zorla izlettiren mi var? Ben burada ne el becerisi yapıyorum ne de şov yapıyorum. Millet en iyi oynadığı dövüşü atıyor. Sonra da gelmiş. Ben hiçbir şekilde seçmiyorum videoyu. Çekiyorum atıyorum anasını satayım. Herkes en iyi çektiği videoyu atıyor. Sonra biz de el becerisi kötüye çıkıyoruz. Ulan el becerim kötü olsa ben şu anki bulunduğum ittifakta oynamam lan. İlk ona giremem sürekli olarak. V I P olamam. Allah Allah, çıldırtmayın adamı ya. Neyse geçelim bu konuları. Arkadaşlar Venom ee, gördüğünüz gibi bellek, belleği var. O bellekte belirli özellikler açıyor. Şu anda açmış durumda. Zırh yedi, e, zırh dört, zalimlik üç, isabet bir, fiziksel direnç açıyor aynı zamanda. İsabet, zalimlik, saldırı, fiziksel direnç. Başka ne açıyor? Tabii ki canı yüzde on sekizin altına düştüğünde, rakibin canı yüzde on sekizin altına düştüğünde e, engellenemez skill atıyor arkadaşlar. Venom'un özellikleri arasında.
Ee, isabet, saldırı, zalimlik, bunlar arkadaşlar Venom'un seviyesi ve rütbesine bağlı olarak artan şeyler. O yüzden ben şu kadar isabet vurur, bu kadar zalimliği yapar vesaire vesaire konuşmayacağım. Ama şöyle anlatabilirim. Yukarıdaki sayaç görüyorsunuz. Sayaç sürekli olarak dönüyor. O dönen sayacın her süresi dolduğunda bir özellik açıyor. Bu özellikleri şu anda gördüğünüz gibi sabitlenmiş durumda ve ikinci skill ile açılan bütün özellikler saldırıya dönüşüyor arkadaşlar. dokuz adet özellik açmıştık. Hepsi saldırıya dönüştü. Ardından bir tane de ekstradan geldi. on oldu arkadaşlar. Kendiliğinden açılan saldırı özelliğiyle beraber. Fiziksel direncimizi gene açtık. Arkadaşlar şu anda iki tane var. Bakın şimdi gene ikinci skill'i atayım. iki tane oldu saldırı gördüğünüz gibi. Saldırı özelliği ikiye iki adet oldu. Neden? Açılan özellik sayısı adedince, açtığımız özellik sayısınca e, attığın skill'le ikinci skill'le bunların hepsi saldırıya dönüşüyor. Yukarıdaki sayaç dokuz saniye arkadaşlar. dokuz saniyede bir, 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 ta-, bir tane özellik açıyoruz. Kasılıp vurduğumuz zaman, e, daha doğrusu şu an birinci skill attık ama kasılıp vurduğumuz zaman açılan özellikler, özellikle fiziksel direnç, zırhlanma, bunlar isabet veya saldırıya dönüşebiliyor. Ya da zalimliğe de dönüşebiliyor. Zalimlik de fiziksel dirence. Bunu biraz şeye benzettim. Bakın hemen denedik gördüğünüz gibi. Bunu biraz e, Jeofix'te benzettim arkadaşlar. Bilim karakteri kendisi biliyorsunuz. O da kumarcının kaderi, kumarcı daha doğrusu. Attığımız birinci skill e, normalde can yenilemesi lazım. Acaba kopya olmadığı için mi can yenilemiyor? Anlayamadım ben onu. Herhalde kopyayla al- alakalı arkadaşlar. Kopyayla alakalı olduğu için e, can yenilemiyor. Birinci skill'in can çalması lazım normalde. yüzde on yedi canımız kaldı. yüzde kırk beş canı var. Yani şu an iki yüz K canı var. iki yüz yirmi K gibi bir canı var kış askerinin. Daha doğrusu daha fazla, iki yüz kırk K gibi bir canı var şu anda kış askerinin. Bakalım yüzde on dört, on dört canla, yüzde on dört canla ne kadar indirebileceğiz? iki yüz K canını alabilecek miyiz? Zalimlik üç, saldırı iki, fiziksel direnç iki, e, ve artı bir de şey var, zırhlanma bir. Gördüğünüz gibi dokuz tane özellik açtı. Sinerji takımında ekstra bir bel-, bellek ekleniyor Venom'a. E, o bellekle açılan özellik sayısı artabiliyor. E, kopya olduğu zaman herhalde ekstra bellekle şeye başlıyor. Mesela bir anda iki zalimlik bir saldırı gibi bu şekilde savaşa başlıyor. Sayaç yani dönmesini beklemeden özellik açarak başlıyorsunuz savaşa.
Şu anda elimdeki Venom iki otuz beş olmasına rağmen gerçekten, e, kendisi çok hızlı mı, seri mi diyeyim artık, ne diyeyim. Seri olduğu için oyun çok akışkan gidiyor arkadaşlar. Farkındaysanız yani başka bir karakterle dövsek sıkılırız ama Venom çok hareketli olduğu için ve rakibe böyle, e, nasıl söyleyeyim, parçalıyor adeta ya. Pitbull gibi anasını satayım. Zincirini koparacak neredeyse. Zincirini de, zinciri de dili olsun anasını satayım. Baksana. Zincirini koparmış pitbull gibi şu an. Yani çok seri olduğu için sıkılmıyorsunuz arkadaşlar. Venom'la dövüşürken ben gerçekten sıkılmıyorum. Bakın çok hareketli yani. Böyle bacaklara bak anasını satayım. Kas yığını ha resmen. Canavar canavar bu. Gerçekten de canavar. Ciğerini yiyeceğim senin şimdi diyor. Bak arkadaşlar, gerçek saldırı oldu. Şu an skill atarsam engellenemez atar. Ama ben skill atmayacağım. Neden? Kış askerini indirmeye çalışacağım. Tabi aslında şu an düşündüm de arkadaşlar. Acaba Carnage'ın gönlü mü kalır? Savaşa başlamadan önce bir kere Carnage'la dövüşeyim demiştim de. Carnage'la dövüşeyim, bir onunla knockout olduktan sonra Venom'la devam ettiririm demiştim. Vallahi içimde kaldı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Knockout olacağım. Bakalım, sadece merak ettim. Üçüncü skill kaç vuracak? Bam bam. <coughs> O ne lan, boğazımda kaldı. <coughs> Evet, çok da bir şey vurmadı ya. Neyse, at ikinci skill'i, bizi de öldür. yüzde beş candan yüzde dört. Gerçekten zırhı kuvvetli arkadaşlar. Evet hadi yeter. İndirsin bizi. yüzde üç can kaldı. Bir darbe atalım. Bam bam. Yeter. Tak, bunu bildiğim bildiğim halde arkadaşlar kaç darbe vurduk? iki otuz beş Venom'la iki yüz doksan darbe vurduk. Carnage'ın şöyle bir özelliği var. Kasılıp vurduğunuz zaman kanamaya, kanama yiyen karakterler arkadaşlar zaten kanıyor. Kanama yemeyenlerin de zırhı kırılıyor. Zırh aktif, e, yani kırılmış zırh, kırılmış olan zırh aktifken ya da kanama aktifken attığınız skill'lerin her biri engellenemez arkadaşlar. Bunu hemen göstereyim ben size. Bam, gördüğünüz gibi engellenemez yazısı da çıktı ve kış askerini mevt ettik arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Venom gerçekten eskiye kıyasla muhteşem bir karakter olmuş. Kısaca bunu diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.